Elektriği yakından tanıyacaksınız, dokunacaksınız, koklayacaksınız, tadacaksınız. Yanımızdaki laboratuvar, çevremizdeki laboratuvar bizden etkilenmedi. Biz de çalışırken onlardan etkilenmeyelim diye böyle Faraday kafesi gibi yapmadık. Şimdi biraz da gördüğünüz elektrik vereceğim. Eğer iletken olsa şut diye iletecek. Yalıtkansa nereye kadar yalıtım sizce? Kumanda masasından bulutu elektrikle yüklüyoruz. Yükleyeceğiz, yükleyeceğiz ve sonunda yıldırım oluşacak. Statik elektriğin üzerimizdeki etkisini göstereceğim. Eğer biz bu elektrik yüküyle yüklenirsek, örneğin bu küre pozitif yükleniyor. Pozitif yüklü cisimler yüklenirse birbirini iterler.
Elektrik hakkında çok fazla şeyler öğrendik. Hocalarımız gayet güzeldi. Bize nazik davrandılar, güzel davrandılar. Deneyleri uygun, güvenli bir ortamda yaptık. Faraday kafesine girdik. Cidden güzeldi. Tepemizden elektrik akımı geldi. Yıldırım düşüyormuş gibi oldu.
Bence çok güzel bir duyguydu. Bayağı eğlendik. Güzel deneyler yaptık. Çok güzel geçti bence.
Güzel, keyifliydi. Elektrik akımının nasıl etkiler olabileceğini görmek keyifliydi bence.
Ya bence çok güzeldi böyle büyük ve güzel bir kampüste olmak, bilgili hocalarımızdan elektrik hakkında eğitim almak çok hoştu. Deneylerimizi de yaptık. Çok eğlenceli geçti benim için. Beni en çok heyecanlandıran son deneydi. Bir platformun üzerine çıktık ve elektrik yüklü bir topu elledik. Böylece elektrik yüklenmiş olduk. Saçlarımız havaya kalktı. Çok zevkliydi.
Bugün Yüksek Gerilim Laboratuvarı İstanbul Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Fakültesi'nde Özcan hocamızla birlikte keyifli bir laboratuvar çalışması yaptık. 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte yaptığımız deneylerin hayat boyu unutmayacaklarını düşünüyoruz. Çocuklara yaşattıkları bu deneyimden dolayı okulumuza çok teşekkür ediyoruz.